Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Genelde İslam motifleri bunlar.
Hadi benim hanım da yapar resim. O da iyi resim yapar.
Ama bunu hocamdan öğrendik. Allah razı olsun.
Vallahi bunlar çok titizlikle çalışmak ister. Bu sizin mi?
Normalde burada yazı var. Biz böyle bir tasarım yaptık. Bu Babil dönemi. Yine tasarım bize ait. Rumisini aldık. Biz tasarladık.
Babillerden kalma.
Tabii Babillerden kalma Rumi.
Dağ ceylanları.
Evet, akrilik boyayla çalışıldı. Yaklaşık işte üç aylık sürüyor kurslarımız. Bu öğrencimiz de bir beş aylık eğitimden sonra çıkan sonuç bu. Bu şekilde devam ettik çalışmaya.
İyi vallahi elinize sağlık.
O kendi içindeki resim aşkını dışarıya aktarıyormuş. Öğrencimiz kendi içinden öyle yorumladı onu.
Ha. Olabilir ya, yapan bilir. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Gözleri ışıl ışıl ama rengarenk.
Kendisini bulmaya çalışıyor. Karanlık.
Kendini buluyor. Renkli kadın. Aferin vallahi. Hayal dünyası geniş.
Da saygılarını iletiyor size.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Bu ne güzel işte bak. Cev- cevizleri var rengarenk.
Evet, bu da biraz
Onların günlerinde şey arkadaşlıkları kuru boya
Arkadaşlar mı? İyi hocam, elinize sağlık.
kuru boya bu.
çalışıyor.
İki erkekten biri sizsiniz herhalde.
Efendim?
İki erkekten biri sizsiniz.
Evet.
Evet.
Evet. <laughs>
Güzel vallahi, çok sevimli. Tebrik ederim.
Bu da aynı öğrencimizin.
Çok güzel yapmış vallahi.
Bu da akrilik boya. Hepsi tek tek çalışıldı.
Çok güzel.
on iki kağıttan ibaret bunlar. Katman katman çalıştı bunları Nihat Bey.
Evet. Zaman da alıyor hocam.
Nihat sen mi yaptın?
Evet evet ben Fedai Bey ben yaptım.
Nihat benim dönem güreşçi arkadaşım.
Biliyorum, biliyorum. Sizden sonra da benim.
Ramazan bilir bunu.
Olmadığı için e, şeyle bağlamamışım.
Çok güzel ışık. Bu da Arap bacı.
Çalışmalarımız, evet, Arap kızımız.
Arap bacı.
Biraz daha otantik, farklı çalışmalar da yapıyoruz.
Meryem.
Evet, Meryem Hanım.
Evet Merve.
He.
Medeniyetler şehri Hatay daha farklı yaparız hocam.
E tabi. He?
Bu da Antakya'mızı yaptım.
Evet, Çan Hazan.
Evet.
Daha doğrusu Çan Ezan.
Çağan Ezan Hazır.
Ee,
Bir olmuş.
<laughs> e, bir diğer konseptimiz de bu.
İşte bu Çan Hazan Ezan.
Evet.
Ben bunu Bir yıldır e, üç ayrı kategoride, üç ayrı hocamızın eğitmenliğinde e, çoğunluğunu hanımefendilerin oluşturduğu e, çok farklı alanlarda şu anda çalışmaların açılışını yaptık. Gerçekten de usta sanatçılara taş çıkaracak şekilde çalışmışlar e, ve her türlü e, boyayı kullanarak ayrıca farklı e, şekillerde e, resim yaparak e, gerçekten çok önemli sanat eserleri meydana getirmişler. Ben e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, hem e, Halk Eğitim Müdürlüğümüze hem bizim e, Hatmek'teki daire başkanımız, müdürümüze, çalışanlarımıza hem eğitmen hocalarımıza ayrıca e, bir yılı aşkın süredir emek sarf etmiş e, kursiyerlerimize teşekkür ediyorum. Emeklerine, ellerine sağlık diyorum. E, tabii ki bütün hemşerilerimizi ve sanatseverleri e, bu eserleri görmeye davet ediyoruz. E, bu sergi üç gün boyunca bizim Hatmek'teki salonumuzda sergilenecektir. Herkesi hem buraya, buraya yetişemeyenleri de Habib Neccar Camisi'nin oradaki e, şehir kütüphanemize bekliyoruz.
Ee, biz Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Büyükşehir Belediyesi ile e, işbirliği protokolü kapsamında burada kursları birlikte açıyoruz. Kursiyerlerin yapmış olduğu ürünlerin sergilendi. Biz sergiye katılım sağladık. Kursiyerlerimizi kutluyoruz. Bu sergiye açılışında emeği geçen herkesi de kutluyoruz.
Yaklaşık bir yıl süre zarfında çalışmış olduğumuz HATMEK meslek edindirme kurslarımızda resim, rölyef ve tezhip alanında eserlerimiz tamamlanmış olup kursiyer arkadaşlarımızla bugün sergi açılışının mutluluğunu yaşıyoruz. Tamamı el emeği göz nuru olan çalışmalarımızın halk tarafından çok yoğun ilgi görmekte. Önümüzdeki yıllarda daha rahat ortamlarda, pandemi koşullarının olmadığı daha geniş ortamlarda çalışabilmeyi diliyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi HATMEK biriminde çalışmaktayım. Resim öğretmeniyim. Burada aktif olarak resim kursu e, vermekteyiz. Kurslarımız yaklaşık üç ay sürüyor. E, bu süreçte kuru boya, kara kalem, akrilik boya ve yağlı boya eğitimleri vermekteyiz. Aynı zamanda yetenek sınavına Güzel Sanatlar Lisesi ve fakültelere öğrenci hazırlıyoruz. Ee, öğrenciler burada geldiklerinde çoğu çizim bilmemelerine rağmen çabalarından dolayı, buradaki ilgi alakadan dolayı e, kendi içerisindeki yeteneklerini keşfediyorlar. Kurslarımız tamamen ücretsiz. Bu imkanı bize sağlayan Başkanımız Lütfü Savaş'a teşekkürlerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Ee, yaklaşık üç yıldır e, rölyef öğretmenliği yapıyorum. Şu ana kadar e, tahminimce e, yüz yirmiye yakın öğrenciye ulaşabildik. Şu an bayağı revaçta, ilgi de var. E, Herkesi Hatmek'e, rölyef kursuna bekliyoruz.
Belediyemizin bize sunduğu imkanlardan e, faydalanarak e, rölyef kursuna başladım. E, severek yaptığım bir şey. altı aylık bir eğitimden sonra güzel sonuçlar çıkıyor. Herkese tavsiye ediyorum. Belediyemize de te- teşekkür ediyorum. Böyle imkanlar sunduğu için. Herkese tavsiye ediyorum.
Benimki mi?
Maşallahı var şimdiki gençlerin.
Vallahi çok güzel ama.
Yani güzel yapıyorlar her şeyi.
Güzel olmuş bunlar.
Evet. Atatürk'ün.